Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Minecraft serimizin kaldığı yerden devam ediyor. Üçüncü video olarak. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Yorumda yazarsanız bizi mutlu edersiniz. Videoya geçelim.
Ne çekil. Copper olması lazım bakayım. Tin tin.
Ha şurada. Şu.
Tin tin. Tin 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 tin. Topla oğlum baksana. Copper oraya işte. Copper bunlar. Bak şu mesela alüminyum bunlar lazım. Alüminyum mu? Aynen alüminyum.
İyi iyi güzel güzel. Çok şey bulduk madende.
Ben evin etrafını kapatmaya başlayayım. Yoksa G G olacak.
Aa, altın buldum. Altını taşla kazsam, demirle kazsam bir şey olur mu?
Demirle az.
Allah. Al, Uz buraya bir şey atsana bana.
Neredesin sen? Gel yanıma.
Sen yanıma gel yanıma.
Onu niye kırdım ki?
Neredesin ki sen? Bana meşale versene. Ha buradayım.
Gel. Bekle.
Hatta gel oraya ikimiz gidelim. Orada daha fazla.
Ben şu sağ taraftayım ya.
Allah.
İyi iyi bayağı iyi.
Yani hayatta kalmaya güzel loot yaptık ha.
Hadi bakayım.
Şanslı günümüzdeyiz.
Ya yapıyoruz bu sporu.
Anam bir yere düştüm. Nere bura? Ay Allah.
Evet Halil bir yere düştü. Masa üstüne. Ağla.
<laughs>
Oo.
Komik misin lan sen?
Komiyim aslanım.
Tamam abi.
Neredesiniz siz?
Madendeyiz, o bulduğumuz madendeyim ben.
Tamam. Güzel. Ben evi yapıyorum hala.
Aynen. Üçümüz oradayız.
Şu havada duran sandıklarımdan bir şey alayım. Odun.
Aa, alt katı da varmış bu madenin. Hadi bakayım.
Maden harbiden çok geniş.
Halil'le bulduk.
Neredesiniz ki ya?
Halil'le bulduk yani, anlatabiliyor muyum?
Yani biz bulduk.
Aslanlarım.
Tamam canım. Aksini iddia eden yok.
Vallahi ya.
Tamam lan tamam. Şş, biz bulduk.
Bu şey sandığın içini boşaltmadan kırınca ne oluyor?
Şiş içindekiler düşüyor. Şimdi şunu aç.
Şu rayları kırınca rayları alabiliyoruz mu?
Al al.
Aldım.
Alıyormuş.
Alınıyor.
İyi tamam tamam aldım hepsini.
Ben hala evle uğraşıyorum bu arada.
Oo. Creeper patladı yanımda.
Mimar mısın sen? Sen mimar falan mısın ha?
Mimarım aslanım. Fena bir ev yapıyorum size. Çok olacaksınız.
Çok mu alacağız?
Yani bir saattir buna uğraşıyorum şu an. Hı?
La ben bir yerlere geldim ama neredeyim bilmiyorum ya.
Hadi bakayım.
Hangimiz biliyor ki?
Hmm.
Aha bir elmas daha.
Örümcek ağına yakalandım ya. Hani nerede bu elmas?
E, tam önümde.
Ananı avradını.
Allah Allah oğlum.
Aa! Ne buldum?
Ne buldun?
Söyleyeyim mi?
Söyle aslanım.
Aslanım. Meteoroid buldum.
O ne?
Kazınca görürsün koçum.
Bayağı bir toprak bırakıyorum ha. İsteyen varsa <laughs> yardımcı olun.
Tahtam mı yok? Tahtam yok. Tahta lazım.
Allah dur yanlış yaptık. Şuradan yapalım bari. Çıkma şeyi.
Artık oyun da alıştı. Atıyor. Hemen üç saniyede geri alıyor.
<laughs>
Yani çok canavar çıktı karşıma ya.
Anam Creeper. Gel lan gel patla hadi. Hadi. Hadi lan patla lan. Ne oldu aslanım hayırdır?
Burayı şimdilik böyle bırakayım da. Gerisi kolay.
Kırmızı şeyleri de topluyorum ben.
Topla.
Bir işe yarıyorlar mı?
Toplar. Sıkıntı yok.
Ya ileride işe yarıyorlar şimdi değil mi?
Aha bir elmas daha. Aha.
Abi bu elmas. Aa! Ray buldum. Tren şey vagon buldum.
Bay, içinde sandık vardır.
Allah! Aa! Geliyor bir şey geliyor.
Aa, lan baloncuk çıkıyor benden.
Oğlum.
Zehirlendi mi? Ne oldu?
Bilmiyorum, sol tarafta balık işareti var.
Ne alaka lan?
Vallahi diyorum bak.
A-
Kardeşim sen Aquaman misin?
Evin kapısı nerede lan?
Allah. Oğlum bu Creeper'ı nasıl öldüreceğim ben?
Kılıçla.
Ee, güzel bir soru.
Patlarsa?
Patlar.
E gel, hayırdır?
Adam Şincan patlattı. <laughs> Sesi geldi.
Yo yo patlamadı daha, patlayacak. Gelsene aslanım, hayırdır ne? Gel. İyi. Patladı. Aa, vallahi patladı. Bir şey oldu. Yo.
Dur.
Ah, aa patladı, öldüm.
<laughs> Harbi öldü.
Aa.
Hı.
Ya ama çok güzel şeyler bulmuştum ya.
Tamam oğlum, üstündekiler şey parçalanmıyor, korkma.
O mağarayı tekrar nasıl bulacağım? Abi her yer zombi kaynıyor. Evimiz nerede bizim?
Hı.
Allah. Amanın. Ev nerede?
Kocaman bir ev var oğlum. Bu bulman lazım yani. Ha?
Köy evi var.
Oo.
Aa, oyun attı Allah'ım.
Şey nasıl yapıyorduk la?
Niye lan?
Merdiven. A, H şeklinde mi koyuyoruz?
Onu bilmiyorum.
Olabilir.
Şuraya bir aydınlansın ya. Ben bir şey yapayım. Neymiş böyle ya? Evi bir aydınlatalım ya.
Abi çok güzel şeyler bulduydum tam. Creeper patlatmasaydı. Şu an sandığın içinde ne var onu çok merak ediyordum.
Burayı bir aydınlatalım.
Ah, zombiler bana saldırıyor. Ya abi bırak.
Sen de, sen de onlara saldır Ali. Nasıl?
Neyle saldırayım? Çubukla mı saldırayım?
<laughs> Yumrukla.
Oğlum itemlerin, itemlerin düşmemesi lazım. Düştü mü itemlerin? Düşmemesi.
Tam düşmedi, düşmedi de. Ben bizim evi bulamıyorum.
<laughs>
Beyazlık var bak haritada. Gördün mü? Beyaz bir şey var.
Benim her yeri beyaz. Lan, lan örümcek. Aha, örümcek adamı öldürdüm. La git la git. Lan oğlum ne saldırdı bana? Aa, ok attı adam. Köye yakın mısınız? Ay.
Yakındık.
Aynen.
Şimdi şuraları bir kıralım öncelikle.
Aman. Ben evin içini bayağı düzenledim bu arada.
İyi, iyi, iyi.
Sen iç mimar falan mısın? Ha dostum?
Dostum gel bir bak eve dostum.
Nuri Bey sen ne yapıyorsun burada ya?
Ha, kanki yukarı çıkmayayım dedim. Burada o şey yapayım dedim.
Dostum ben ben kendimi bulamadım.
Kanka yapmamış.
Creeper! Ha, patladı.
Ender Bey abicim.
Hı.
Uz Bey üstünde kaç kaç level var üstünde Uz?
Bol bol sandık yap. on sekiz level.
Heh, gel şunu bassana bana.
Arkadaşlar beni bir bulabilir misiniz?
Ne yapayım?
Al şunu.
Dur bulacağım Ali seni.
Şunu şuna bas.
Ali sen bir şey bak, M'ye bas bir, tam neredesin?
Durum.
Aa buldum.
Getirerek şu.
Evi buldum.
Bir de şunu atalım.
Ya M'ye basınca zaten bizim ev gözüküyor bak artık. O kadar büyük tahta koydum yani.
Kitabımı çekicim şey.
Önce ön, önce şeyi koyayım.
Mağara nereden iniyor? Aa buradan.
Çekici koyayım sonra.
Ali nasıl olmuş ev?
Şey, acayip iyi. Üstad yapıyorsun sporu.
Tamam. At bakayım onu bana bir.
Daha bitmedi tabii her şey. Bitecek ama.
Oğlum aşağıda şey buldum. Ata binmelik.
Sağ ol.
Abi chest yapabilir misiniz? Hepsi dolmuş da.
Tamam.
Aynen bol bol chest yapın abi.
Tamam yapayım. Gel Ali.
Bol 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 yap.
Chestler aşağıda olacak ama haberiniz olsun.
Hiç önemi yok. Chest olsun yeter.
Yukarıda değil.
Buz kazma lazım mı la, vereyim mi?
Yok. Yanıma bol aldıydım.
Var mı başka kazmanız? Ba- ben geleceğim de aşağı.
Var.
Tamam tamam. Gelince alırım sizinle.
Lan oğlum tam chest yapıyordum.
Benden al ya. Bende bayağı var.
Boşa gitti tüh.
Ya o değil anasını aşağıda tam
Ben ileriye yatırım için ressamları da topluyorum abi.
Topla topla.
Ali gel chest'i şuraya kuruyorum gel. Bir
kaç tane kuruyorsun?
tane.
Bu kadar ray yaptım.
Yeter herhalde o şimdi, yeter mi?
Topladım. Ressamda topluyorum ya.
Tamam rayları atıyorum. Şimdilik yeter bana.
Tamam ben şurayı bir...
Aa rayım varmış lan zaten rayı almışım.
Bize oduncu da oduncu lazım bu arada bir de.
O treni de almışım.
Odun çok basit bir şey oğlum. Kazmayı vuruyorsun hepsi. Aha.
Ben odunların hepsini bitirdim bu arada resmen.
Evi neyden yaptın?
Odun.
Taştan yap diyordum ben.
Odundan yaptım. Her tarafı odun.
Oğlum taştan yapsana.
Ne?
Taştan yapaydın. Taşımız da boldu abi.
Odun odun. Oğlum odun şekli var bir kere.
Oğlum Creeper'da darma duman oluyor ev sonra.
Yani o da doğru.
Creeper gelemez ki.
Niye?
Fena oldu çünkü.
Hendek falan mı yaptın? Ne yaptın?
Diyorsun.
Şu rayları bıraktım neyse ben madene iniyorum.
Hı. Dışına hendek kazacağım kardeşim. <laughs>
Millet.
Kaz baba.
Amanın.
Bizim arkadaşlarımız deli.
Ben şuradan çıkmanın yolunu bulabilirsin.
Ee,
Vallahi kaldım aşağı indim aldım burada ya. Ah, demir.
Nuri, turuncu altın neydi lan?
<sighs>
Ne?
Bu altın gibi turuncu olan neydi?
Şey var, tin var, kup var. Hepsi var.
Oğlum şey nasıl yapıyorduk onu hatırlamaya çalışıyorum. Öyle miydi acaba? Merdiven.
Ne söyle?
Yanda rehber var. Rehberden bak. Baksan.
Merdiven.
E'ye, E'ye basınca gösteriyor aslında.
Normal merdiven. Ha tam çubukla yapıyormuşuz. Okey.
Beni yine oynattı.
Taş şeklinde yapıyormuşuz. Doğru hatırlıyormuşum da. Şey, çubukla yap, yapmamışım.
Aynen.
Böyle alalım.
Lan madenciler ne yapıyorsunuz?
Bir çıkış arıyoruz anasını.
Ben bir ben bir madene bir ineyim ya.
O Creeper. Oğlum her yerde bu Creeper karşıma çıkıyor ya. Deli olacağım.
O madene bir ineyim artık ben, değil mi?
Hadi öpeyim.
Gel gel sen.
Sen bilirsin.
Madene kendine gel.
Tamam.
Evin içini böyle düzenledik.
Ben şuradan şöyle gitmiştim. Şuradan şöyle, şuradan şöyle.
Ben nereden nereye gittiğimi hatırlayamıyorum.
Allah cezamı vermeye düştüm yine bir yere ya. Ama.
Lan madene oğlum, evin içinde maden çukuru var, yanlışlıkla arada oraya düşüyorsun.
<laughs>
Dikkat et canım.
Dikkat et bebeğim.
Aa.
Aynen ya.
Ha.
<laughs>
Şimdi bir
Gittiğiniz yere meşale koyun da bir daha gitmeyin.
Benim gittiğim her yerde şu an her yerim meşale oğlum.
Aynen her yer meşaleli zaten şu an.
O zaman ne yapacağız? Aa, altın buldum.
Gitmeyin.
Aa, oyun attı.
Ah, yeter be sen de valla.
Hadi be.
Sileceğim şimdi oyunu.
Hı.
<laughs>
İnternetim hızlı değil, yükleyemiyorum geri.
Redstone'ları da mı topluyor?
Adamlar iki üç saniye süre verip
Topla ya. Aha yine elmas.
Lapis, Allah'ım lapis. Kömürleri toplayayım mı?
kömür yukarıda bin tane var.
Ben bir vuruyorum bazı kömürlerden sekiz on tane düşüyor bir tanesinde.
Ben sen artık bir aşağı iniyorum ben.
Çok iyi.
Neredesiniz?
Senin bir aşağı inme zamanın gelmiş kardeşim.
Bir madencilik vaktimiz geldi. Evi saldım şimdilik.
Abi bak. Bana altın çıkıyor. Görüyor musun? Altın gibi adam. Yanar.
Bana da elmas çıkar baba. Ne yapacaksın?
Oha bana niye kömür çıkıyor lan?
O zaman öl... O zaman sen kömür müsün?
Bana kömür diyorum.
Ben çıkan kömürlerin çoğunu toplamadım da.
Allah, Creeper var. Hı. Oğlum siz nereye gittiniz lan?
Valla böyle bir yere geldik ki bizim bile nereye geldiğimizden.
Baba maden bayağı geniş.
Evet. Fark ettim. Yat lan aşağı. Evet yattı.
Ve kat kat aşağı iniyor. Kat kat.
Oğlum burada karanlık. Oğlum bur buranın her yeri karanlık.
Çünkü biz bulduk.
Ne yaptınız siz?
Karanlıksa oraya girmemişizdir. Ben her tarafa meşale attım.
Aynen öyle.
Ben de.
O derece büyük, sen anla.
Oğlum benim tipim niye leopar lan?
Sen leopar gibi adamsın lan.
Çita gibi adamsın.
Evet şimdi.
Şurayları da sök.
Creeper git git.
Ben şuradan içeri bir dalayım bakayım ne varmış. Burayı bir kazalım. Oğlum turuncu turuncu bir şeyler var. Bu ne lan?
Al lan onu da.
Dur. Oğlum ne varsa al lan.
Survivor, Survivor olalı böyle bir şey görmedi ya.
Şöyle vay vay.
Şöyle şurayı aydınlatayım. Halil.
Ocun abi beni Survivor.
Halil neredesin Halil?
Ali ile oyundan düştü.
Bu tarafa inmiş miydi?
Hı. Oğlum Allah bu ne lan? Şu A'dan nefret ediyorum ya. Çık ananı.
Ne oldu lan?
Tamam. Sövüyordum az da. Meğerse şey sıkıyormuş.
Oo, sakin.
Hey hey hey. Adamım lütfen.
Meğerse şey çıkıyormuş.
Ha Creeper'ı patlattığı yeri buldum beni. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını.
Oğlum evi patlattı falan demeyin bak. Vallahi patlamaması lazım evin.
Kalbine mi indi? Anam yarasa bana vurdu.
Patlatabilir abi. Çünkü tahtadan yaptım diyorsun ya.
Ama gü- tahta güzel gözüküyor baba.
Tren sana diyecek.
Ha, tahta da olsa demir de olsa patlıyor ki.
Ee,
Ha şey patlamıyor mu?
Yok. Ya ta- taşta daha az hasar alıyor abi. Tahta gibi değil.
hey hey hey.
Hey man. What the fuck?
Halil neredesin Halil?
Hey.
Ben, ben de bilmiyorum.
Senle şu derinliklere bir dalalım gel.
Aa, chestlerin olduğu yerde bir chest var burada.
Allah.
Alo.
İçinde bir şey yok.
Dur bir dakika şimdi. Bu ne?
Ali.
Aa Creeper. Allah. Allah oyun attı ya.
Ali gene düştü. Kötü oldu.
Nur neredesin?
Ben yukarı çıkmaya çalışıyorum artık ya yeter.
Aha uz var burada. Oğlum buraya bir tabela tabela koymamız lazım ya.
Diğer videomuzda ne yapacağız aslanım?
Bahçedir, carttır, curttur.
Bir daha bir daha girmeyiz ya.
Neredeyse her şeyi topladık.
Eren Bey.
Abi sana bir şey diyeceğim. Peki buradan nereden çıkıyoruz peki?
Ender abi biz de bulamadık.
Bak ben dimdirek yukarı doğru kazıyorum. Ben yukarı doğru kazıyorum direkt.
Sinirlendin mi? <laughs>
Şey, sudan çıkalım gel.
Çok. Aa buldum lan çıkışı.
Şurada.
Oh.
Allah.
Lan.
La bir öl la bir öl la bir öl la.
<gasps> Allah! Lan Creeper yine patladı yanımda ya. Yapacağın şey.
E ben burayı oğlum beynim yandı şu an. Dur.
Ben çıkışın oradayım.
Buraya bir şey yapıyorum ben.
Aa, baba benden bu kadar madencilik yeter. Ben artık hayvancılığa yönelmek istiyorum.
Lapis. Envanterim dolmuş.
Oğlum vagon buldum lan.
Al onu al.
Ben aldım. Al, va- vagon da al.
Alamam şu an.
Bura nereye? Bizim ev nerede?
Aa.
Aha buldum.
Lan uzun mezar taşı var. Uz aslanın mezar taşını yapmışlar. Aa, Allah.
Halil! Beni şuradan bir çıkar Halil, neredesin?
Allah! Kare!
<laughs>
Ender bu nasıl ev Ender?
Gel gel elmas var.
Beni bir çıkar şuradan beni.
E, gel elmas alak da öyle çıkak.
Bir yolu bir göster de çıkayım da. Hı. Elmas sorunu alırız. Buraya bir tabela koyak Allah aşkına.
Oyun attı.
Ah.
Yeter ama ya. Bu ne böyle?
Şu bir toplanak da bir video sonu yapayım. Beni şuradan bir kurtarın ya.
Gel gel. Benim olduğum yere gel. Daha yeni iki yere.
Bura neymiş böyle arkadaş? Nereye düştük biz?
Biz nasıl bir batağa düştük lan oğlum.
Nasıl bir madenmiş? Şuna bak. Yalnız iyi, iyi madenmiş ha.
Öyle deme abi. Fena şey topladık biz orada.
Vallahi.
Kilo kilo altın getireceğim. Kilo kilo demir, elmas.
Evin yanına bir şeyler diktim, onları ellemeyin. Evin içine pardon.
Ya arkadaş şu böcek neymiş be?
Baba evin içinde zombi vardı.
Neymiş be?
Tebrikler, kapıyı açık unutmuşsunuz.
Evin içinde zombi. Harbi mi diyorsun?
Oğlum ben buradayım direkt.
Ender neredesin?
Senin koptuğun yerdeyim şey.
Sonra creeper bilmem ne evi nasıl patlatıyor.
Ha neredesin? Hani göremiyorum. Aa, aa birisi yanımda. Biri o yanımdaki kim?
Ha, senin işte ve sensin işte. Sen.
Gel. Gel gel. Şuradan gidiyoruz.
Çıkar şuradan beni ya. Oğlum evin her tarafındaki toprağı kaldırdım. Creeper spamlanamaz.
Tamamlanamaz diye bir şey yok.
Dışarıda gelirse anca öyle gelir.
Aha buradan bir yerden çıkmamız lazım ya.
O yüzden kapıyı kapalı tutun. Hı.
Oğlum evin etrafını kazdığın bir yer yok ki yani.
Lan Ender burada bir yerde çıkmamız lazım.
Daha bu şey kazmadım daha. Yerde bıraktım. Hendek kazacağım evin etrafına.
Hadi bakayım.
Ender gel bir. Şuraya çıkan bir. Bura nerede?
Bakayım.
Burada değil.
Oğlum bizi buradan bir alın lan. <laughs>
Abi biz kaldık oğlum biz burada.
Dimdik yukarı.
Oğlum dimdik, dimdik yukarı kazın.
Kaldık lan burada.
Olduğunuz yerin altına taş koyun, yukarı doğru kazın sürekli.
Aa ben bizim ev sanıp köylü evine gittim.
Halil şuradan çıkıyoruz mu Halil ya?
Dur oğlum daha yeni iki yeşilli yeri bulsam bir.
Akşam oldu arkadaşlar. Akşam.
O zaman şey yapayım.
Aa.
Burada bir videoyu sonlandırayım. Diğer round şeyde çıkalım.
Tamam.
Arkadaşlar e, videonun sonuna geldik.
O zaman
Kanala like, şey, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Videonun devamında, yani bir sonraki videoda eve doğru yukarı katacağız.
Hadi bakayım, bay bay.
hadi bakayım.